Dört tarafımdan gelen derdi belalar, ağırlıklar, uğursuzluklar, yorgunluklar, gözü nazarlar, duman yok olup gittiği gibi yok olsun gitsin. Çalışmama engel olan, kendimi pozitif hissetmeme engel olan tüm ağırlıklar, yorgunluklar, gözü nazarlar, uğursuzluklar, beddualar, art niyetli kişilerin art niyetleri duman yok olduğu gibi yok olup gitsin. Duman yok olduğu gibi yok olup gitsin. Hemme derdi belalarım yanıp yok olsun. Duman yok olduğu gibi yok olup gitsin. Ateş üzerimdeki gözü nazarları, ağırlıkları, isteksizlikleri, uğursuzlukları yakıp yok etsin. Topraktan gelen derdi belalar toprağa gitsin. Üzerimdeki ağırlığı, ağırlıkların hepsini tuz eritsin. Gözü nazarlar, derdi belalar, uğursuzluklar hepsi suyla gitsin. Her yıkandığında ağırlıklarım suyla gitsin. Gözü nazarlar hepsi. Arkadaşlar ben şu an kendim için işlem yapıyorum. Dün gece bir işlem yapmıştım, biliyorsunuz, paylaştım. Ee, şu anda da o işin devamını yapıyorum. Bir birkaç gün devam edecek. Çünkü zaman zaman kendimi yenilemem için duru bakış, hislerim kuvvetlensin. Ee, mesela ne bileyim daha da güç arttırmak için işlemler yapıyorum. Şura benim çalışma masam, görüp hiç şaşırmayın. Ee, orada tahta, runeler, işte işlemler devam ediyor. Ha, ya da ritüeller yazıyorum. Zaman zaman da bu şekil kendim için de zaman ayırıyorum. İşte duman yok olup gittiği gibi art niyetli insanlar, uğursuzluklar, büyü beddualar, gözü nazarlar, hastalıkların hepsi yok olup gitsin. Duman havada savrulup yok olduğu gibi derdi belalarım, düşmanlarım, art niyetli insanlar savrulsun gitsin, yolumdan ayrılsın, engeller kalksın. Hadi havaya kalk duman. Hadi diklen. Düz yan. Duman dansı diye bir video paylaşmıştım hatırlıyorsanız. İşte ben de kamerayı kapatıyorum. Dumanı biraz böyle dans ettiriyorum. Bu işlemi gündüz saatinde yapıyorum. Çünkü gündüz yapılması gerekiyor. Bazı işlemler karanlık saatinde, bazı işlemler sabah, bazı işlemler de öğlen saatinde yapılması gerekiyor. İşte o saatini bilip ya da gününde saatinde yaptığın zaman ritüeller daha kuvvetli oluyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.